Merhaba arkadaşlar, bugün yirmi yedi Temmuz iki bin yirmi iki yeni bir yayınla birlikteyiz ve bugünkü yayınımızın konusu da Rojava'ya saldırı konusu. Çünkü Türkiye Devleti'nin saldırı için hazırlıkları devam ediyor. Bugün de hem Türk Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu hem de Erdoğan'ın sözcüsü İbrahim Kalın bu konuya dair kapsamlı açıklamalarda bulundular ve saldırı için hazırlıklarını sürdürdüklerini sürdür, söylediler. Hem diplomatik anlamda çeşitli hazırlıklar var hem de askeri anlamda sahada ciddi bir hareketliliğin olduğu söyleniyor. Diğer yandan özellikle yirmi altı Temmuz'dan itibaren, yani dünden itibaren de Rojava'nın özellikle Şehba, Tel Rıfat çevresinde çok yoğun ciddi saldırılar var. Bu konuya dair gelişmeleri sizinle paylaşıp özetleyeceğiz. Şimdi birincisi Amerika'dan bir e, açıklama oldu. Amerika Dışişleri Bakanlığı sözcüsü bir açıklama yaptı. Daha doğrusu e, günlük basın toplantısında konuya dair gazetecilerin sorularını cevaplandırdı. On, o detayları sizinle paylaşıp bunların ne anlama geldiğini söyleyeceğiz. Birinci temel gelişme budur. Yani irdeleyeceğimiz konu. İkincisi ise bununla bağlantılı olarak Erdoğan ile Putin beş Ağustos'ta tekrardan Soçi'de görüşecekler ve elbette ki konu Rojava'ya saldırı pazarlığıdır. Bunu da irdeleyeceğiz. Ama bu konulara girmeden önce özellikle son işte yirmi dört saatte yapılan bazı saldırıları paylaşmak istiyoruz. Özellikle dün, yani yirmi altı Ağustos ve yirmi yedi Ağustos, yani dün gece Tel Rifat'ın Harbel, Kefirneya, Kefir Nesih ve birçok bölgesine saldırı yapıldı. elliden fazla özellikle Şerava bölgesine ki daha önceki yayınlarımızda söylemiştik. Tel Rıfat Şehba'da bir kasabanın, bir ilçenin ismidir. Şehba büyük bir alan, Halep ile Afrin arasındadır. Orada yüz elli bin insan yaşıyor ve bunların çoğu Afrin'in işgalinden sonra oraya göç etmiş Kürtlerdir. Halep'in kuzeyi, Afrin'in güneyi oluyor. Tel Rifat'ta Şehba bölgesinin Halep'e e, doğru e, son ilçesi denilebilir. Yani bir e, Bab ile Halep arasında bir kavşakta ve e, Türkiye Bab'ı zaten daha önce iki bin on yedide işgal etmişti. E, Tel Rifat'ı e, işgal etmesinin sebebi, işgal etmek istemesinin sebebi de Halep'e basınç uygulamak. Şimdi Şerava'da Şehba'nın bir bölgesi, Afrin'in bir ilçesidir ve dünden itibaren elliden fazla top atışı yapıldı. Şera'ya yüz kırk havan ve füze saldırısı yapıldı. Şehba kantonunun genelinde yedi yüz elliden fazla top atışı yapıldı. Bakın bunlar son yirmi dört saatte olan gelişmelerdir. yedi yüz elliden fazla top atışı yapıldı. Şera ilçesine yüz kırk havan ve füze saldırısı yapıldı. Şerava'ya ise elliden fazla top atışı yapıldı. Yine Tabii ki burada e, altı kişi, biri işte on dört yaşında, biri on yedi, biri on beş, biri yirmi iki ve biri yirmi yaşında altı sivil de yaralandı. E, Şehba'nın e, Şera ve Şerava, Şerava ilçesinin e, dışında da e, Tel Rıfat ve Münbiç'te de çeşitli saldırılar e, oldu. on dokuz Temmuz'da İran'ın Şerava'nın Balin köyündeki askeri üssüne de bir saldırı yapıldı ve burada bir asker, İran'a bağlı bir asker öldü. Şimdi bunlar dünden, yani son işte bir iki günlük saldırılar. Yani demek istediğim şu ki e, Rojava'ya yönelik kapsamlı bir saldırı kampanyası zaten sürüyor ve e, Türkiye daha kapsamlı, yani bildiğimiz anlamda işte iki bin on sekizde Afrin'de yaptığı gibi, iki bin on dokuzda Tel Abyad ve e, Serekaniye yaptığı gibi bir saldırı yapmak istiyor. Kastettiğimiz saldırı bu. Yani yoksa bir saldırı, bir savaş durumu zaten e, devam ediyor. Bir, yani sahadaki durum askeri anlamda bu. Yani son yirmi dört saate düşünün, yirmi dört köy hedef alındı. Şimdi e, bu konuya ilişkin tabii e, Amerika Dışişleri Bakanlığı Ned Price'e gazeteciler soru sordular. Hem e, Demokratik Suriye Güçleri komutanlarına, ki en son Jiyan Tolhildan Y A T komutanı Kamışlo'da aracında e, Türkiye'ye bağlı SİHA'lar tarafından e, hedef alındı ve hayatını kaybetti. E, ve bir operasyon saldırısı gündemde. Gazeteciler sordular Ned Price'a. Dediler ki bu konuda ne düşünüyorsunuz? O da dedi biz Türkiye ile kaygılarımızı paylaşıyoruz. E, Türkiye'nin oraya olası bir saldırısında şey olacak, e, bölgedeki istikrarsızlık artacak e, ve biz bunu Türk e, müttefiklerimizle e, paylaşıyoruz dedi. E, ve Ned Price e, bu Dışişleri Bakanlığı'nın şeyinde var, sitesinde, İngilizce bilenler gidip kapsamlı okuyabilir. E, Ned Price e, gazetecilerin ısrarı üzerine dedi ki siz bu konuda yani yeni bir saldırıya mı karşısınız, yoksa Demokratik Suriye güçleri, yani ortağımız dediğiniz Demokratik Suriye güçlerinin Türk uçakları tarafından hedef alınmasına mı konuşuyorsunuz Türk yetkililerle? E, zira e, Rojava tarafı Demokratik Suriye güçleri hava sahasının kapatılmasını istiyor dedi. E, Amerikalı yetkili Ned Price da dedi ki hava sahasına ilişkin dedi biz e, işte sizi Pentagon'a yönlendirmek zorundayım. Yani topu Pentagon'a attı ve kast ettiğimiz dedi Türkiye'nin yeni bir askeri harekatıdır dedi. Yani yeni bir askeri harekatın olmaması için Türkiye'ye telkinlerde bulunuyoruz dedi. Birkaç cümle daha söyledi ama özeti buydu. Şimdi bu ne anlama geliyor? Bu önemli çünkü Türkiye şu anda bir yandan büyük bir operasyonu konuşurken bir yandan da işte son yirmi dört saatte yirmi dört köye saldırdı ve suikastlar yapıyor, araçları bombalıyor. Demokratik Suriye güçlerinin IŞİD'e karşı mücadelede önemli görevler üstlenen yöneticilerine, komutanlarına da saldırılarda bulunuyor ki bunun en son örneği Jiyan Tolhildan ve Amerika Merkez Komutanlığı bile E, bu konuya dair açıklama yaptı ama açıklamada bunun Türkiye, yani bu saldırının Türkiye'de tarafından Türkiye tarafından yapıldığı telaffuz edilmedi. Dolayısıyla bu şu anlama geliyor. Amerika Türkiye'nin mevcut saldırı politikasını, suikastlar, araçları hedeflemek, işte yer yer köyleri bombalamak, buna karşı çok ciddi bir e, reaksiyon göstermiyor. Ciddi bir e, tepkisi yok. Belki de Amerika ile anlaşmalı olarak bunu yapıyor. Yani şu anki duruma karşı değil Amerika. E, şu, şu şekilde Türkiye'ye devam edebilirsiniz diyor. Ama daha geniş anlamda bir operasyona karşı olduğunu iddia ediyor. Gerçekten de perde arkasında ne tür pazarlıklar yapılıyor? E, Amerika buna karşı mıdır, değil midir? E, bu konuda da çok emin değiliz. Zaten olası bir saldırı olursa bile Amerika askeri anlamda Türk askerleriyle karşı karşıya gelmeyeceğini, onları durdurmayacağını daha önce çeşitli vesilelerle e, açıklamıştı. Bu da zaten bu durumda Türkiye'yi olabildiğince e, cesaretlendiriyor. Şimdi tabii e, Pentagon'un, yani hava sahasının kapatılmasına ilişkin Pentagon'un e, henüz bu konuya dair bir açıklaması yok. Kürtlerin, işte Suriye Demokratik Güçlerinin çağrıları var. Fakat Pentagon'dan bu konuya ilişkin yeni bir açıklama yok. Diğer yandan Tayyip Erdoğan beş Ağustos'ta Putin'le görüşecek ve tabii ki konu budur. Çünkü Çavuşoğlu, Mevlüt Çavuşoğlu ve İbrahim Kalın bugün önemli, önemli ve kapsamlı açıklamalarda bulundular. Yani bir operasyonda ısrarcı olduklarını belirttiler. Tabii ki işte Çavuşoğlu diyor ki Amerika ile Rusya sözlerini tutmadılar. Halbuki iki, Amerika'da diyor ki işte iki bin on dokuzdaki ateşkese herkes riayet etsin ve bugün dün geceydi yani gazeteciler dediler ki Ned Price'a, Dışişleri Bakanlığı sözcüsüne dediler ki Türkiye işte son dönemlerde on sekiz Demokratik Suriye Güçleri üyesi ve yöneticisini katletti Suriye toprakları içerisinde. Yani hangi tarafta saldırı oluyor? Esasında saldırı Türkiye tarafından oluyor. Ve tabii Amerikalı yetkililer Türkiye'yi doğrudan işte niye saldırıyorsun diye uyarıda bulunmuyorlar. Türkiye'nin ismini de telaffuz etmiyorlar. Dolayısıyla işte ama ateşkese herkes uysun deniliyor ve e, Türkiye'nin ateşkese uymadığı zaten e, son saldırılarla e, gündemde. Şimdi Putin-Erdoğan görüşmesinde Tahran zirvesinde alınmayan sonucun alınması umuluyor Türkiye tarafından. Yani on dokuz Temmuz'da Tahran'da bir zirve yapıldı ve özellikle İran e, karşı çıktı bir operasyona. Özellikle Tel Rifat'ta Şehba'ya bir saldırı olmasını istemiyor İran. Çünkü İran'ın orada bir şeyi var, e, bir gücü var. E, İran için orası önemli. Halep söz konusu. Halep'le Şehba, Tel Rifat arasında yaşayan Şiiler var. İran'ın orada toplumsal bir dayanağı var. Bunları daha önce anlatmıştık. Çok fazla tekrara girmeye gerek yok. Özetle İran buna karşı. Ama Türkiye Rusya ile anlaşarak burada fiili bir durum yaratmak istiyor. Hem ya Münbiç ya Tel Rifat'ta veya Kobani ile Münbiç arasındaki bir hata e, Türkiye saldırmak istiyor. Türkiye çünkü Tayyip Erdoğan seçimlere gidecek. Seçimlerde ona kan lazım, savaş lazım, şiddet lazım, gerginlik lazım. Dolayısıyla da ne edip edip Rojava'ya bir saldırı yapmak durumunda. Yani kendi tarafından böyle bir e, hesap yapıyorlar ve İbrahim Kalın'la Mevlüt Çavuşoğlu'nun açıklamaları da zaten bunu e, ispatlıyor. Yani Türkiye Rojava'ya bir saldırı için Rusya'ya veya Amerika veya İran'a başka konularda istedikleri tavizi vermek vermeye hazır. Ve Türkiye İran üzeri zaten Beşar Esad yönetimiyle de konuşuyor. Çünkü Mevlüt Çavuşoğlu'nun konuşmasının arasında diyor ki eğer diyor Suriye rejimi yani Esad güçleri Kürtlere saldırırsa o diyor işte terör diye isimlendiriyor. Yani kastettiği tabii oradaki Kürtler, Kürt güçleri ve onlarla birlikte hareket eden yapılar. Eğer diyor Esad güçleri oraya saldırırsa biz de Esad'a destek veririz. Hani yani Esad'la güya savaş halindeydiler. Güya şey Esad'ı devirmek istiyorlar ama diyor ki Esad Kürtlere saldırırsa biz Esad'a yardımcı oluruz. Mevlüt Çavuşoğlu'nun da bu minvalde e, açıklamaları, açıklamaları oldu. Dolayısıyla e, şunu e, özetlemek gerekir. Rojava'ya saldırı konusu, saldırı tehdidi halen ciddi bir boyuttadır ve Türkiye fiili durumlar yaratarak çeşitli yerlere saldırmayı deneyecektir. Türkiye e, şu anda bunun hazırlıklarını yapıyor. yirmi dört Temmuz'da bir beklenti vardı ama bu yirmi dört Temmuz'daki beklenti dediğim gibi bu son günlerde biraz saldırı dozunu yükseltmiş olsalar da bekledikleri gibi bir operasyon yapmadılar. Fakat işte Ağustos, on beş Ağustos, Ağustos'un ortasında yani Erdoğan-Putin görüşmesinden sonra belki biraz daha sonra bir e, saldırı yapmayı planlıyorlar. Dolayısıyla şu yanılgıya düşmemek gerekiyor. Sanki on dokuz e, Temmuz zirvesine sonuç çıkmadı, Amerika istemiyor, Rusya istemiyor diye Türkiye şu anda bir beklemededir. Rojava'ya bir saldırı yok, bir tehdit yok yanılgısına düşmemek lazım. Türkiye Rojava'ya karşı bir savaş içerisindedir ve bu savaş her gün çeşitli biçimlerde kendini dışa vuruyor. Her gün ya suikastlarla ya araçları bombalamak ya köyleri bombalamakla zaten kendini gösteriyor. Savaşın bir boyutu budur. İkincisi, ikinci bu ki bunu yaparak işte yani bir yandan büyük bir operasyonu pazarlık konusu yaparak yaptığı bu suikastları işte e, e, küçük çaplı denilebilecek saldırıları da gölgeliyor. Yani kimse artık bunları konuşmuyor. Halbuki bunlar küçük çaplı dediğimize bakmayın. Diğer büyük operasyona oranla küçük çaplı diyorum. Yoksa onlar da çok ciddi saldırılar. Siviller ölüyor.
Savaşçılar ölüyor, çocuklar ölüyor. Yani bir savaş durumudur. Türkiye bir yandan askeri anlamda bir saldırı e, pozisyonunda, fırsat buldukça da saldırıyor karadan ve havadan. Diğer yandan da Rojava'yı, Rojava özerk yönetimini kriminalize ediyor, terörize etmek istiyor. Uluslararası platformlarda onlara karşı çalışıyor. Diplomatik savaş yürütüyor ki Rojava özerk yönetimi bir meşruiyet, bir statü elde etmesin. Yani Türkiye şu anda genel anlamda Kürtlere, özellikle de Rojava'ya karşı askeri ve diplomatik bir seferberlik içerisindedir ve bu da tehlikenin ve tehditin boyutunu bize gösteriyor. Başka bir yayında görüşmek üzere. İyi akşamlar.